Arkadaşlar selamünaleyküm. Türkiye'nin dış politikasına ve savunma sanayine doğrudan etkisi olan yabancı basında çıkan haberleri birlikte analiz edip yorumlayacağımız yeni bir video ile daha beraberiz. Ayrıca Süleyman Soylu'nun öyle şeylerle uğraşıyoruz ki birazını bilseniz heyecanınızdan uyuyamazsınız dediği savunma sanayi projelerinden biri olduğunu düşündüğüm konuyu da bu videoda değerlendireceğiz dostlar. Çok ilginç ve bir o kadar da önemli konuları seçmeye çalıştım sizler için. Hadi bakalım her zamanki gibi Bismillah diyerek girişimizi yapalım videomuza. A B D'nin hareketlerini ve açıklamalarını takip edenler fark etmiştir diye düşünüyorum. Son birkaç aydır Orta Doğu'da Trump başkanlığından Biden başkanlığına geçişte kendilerini satılmış, terk edilmiş hisseden Orta Doğu ülkelerini toparlama gayreti var bu A B D'nin. Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed'in bir dizi yatırımlar için Türkiye'yi ziyaret edeceğinin konuşulduğu bu dönemde A B D açık açık değil ama üstü kapalı bir şekilde Orta Doğu ülkelerini sizi ben koruyorum, benden habersiz benim hasımlarımla işbirliğine giderseniz cezanızı çekersiniz edasıyla kulak çekme turları düzenliyor şu an Orta Doğu'da. Bunun için de çok güzel bir örnek yakaladım sizler için dostlar. İyi dinleyin bakın burayı şimdi. A B D Orta Doğu ülkelerine o kadar çok önem veriyor ki kulak çekmeye bile başkanı değil savunma bakanı geliyor. Araplar için sıkıntılı bir durum. Halbuki petrodolar sistemiyle A B D'yi A B D yapan bu ülkelerdi. Ancak mızrak artık çuvala sığmıyor. Her sağlan ineğin bir süt ömrü olduğu gibi Orta Doğu ülkelerinde bir acı gerçekle yüzleşecekleri gün yavaş yavaş geliyor. A B D Savunma Bakanı Austin iki aydan kısa bir süre içerisinde ikinci kez Orta Doğu'yu ziyarete çıktı. Şimdi Bahreyn'de ve oradan Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçecek. Burada halka açık bir de konuşma yapması bekleniyor Austin'in. Ancak benim için konunun önemli olan yeri burası değil. Wall Street Journal'da bir haber yayınlandı dün sabah saatlerinde. İşin can alıcı kısmı tam burası dostlar. A B D Orta Doğu'ya sık sık mekik dokuyor çünkü Rusya Suriye cephesinden ve Libya üzerinden Mısır tarafından, Çin ise Körfez'deki neredeyse tüm Körfez ülkeleri üzerinden A B D'nin boş bıraktığı yerlere ticari, askeri ve siyasi ne var ne yoksa saldırıyorlar ikisi de şu anda. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Körfez'deki limanlarından birinde büyük bir inşaat vardı. A B D bu limanda Çin için askeri tesis inşa edildiğinden şüpheleniyordu. İnşaata el koyup inşaatı durdurdu dostlar. Bunu da casus uyduları sayesinde fark ediyor A B D.
Öyle bir inşaat gerçekten de var ve inşaat Çinli nakliye şirketi COSCO'ya ait. Bunu açıklayan kim? A B D gazetesine göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir yetkili. Bu olay Austin'in ziyaretinden önce oluyor. Yani Austin Orta Doğu ülkelerine böyle şeyler yapmayın. Biz sizi terk etmedik. Askeri üslerimiz hala burada. Afganistan'dan kaçtık evet ama buradan kaçmayız. Çünkü siz onlar gibi savaşmayı bilmiyorsunuz diyor resmen. İşin bir diğer ilginç kısmı ise hem A B D'den F otuz beş ve insansız savaş sistemleri isteyeceksin, bir de Çin'in askeri teknolojilerini bölgeye getirme hamlesi yapacaksın. Bu A B D saf mı? İsrail'e bile Suriye'de Rusya ve sistemleri varken F otuz beşlerle Suriye'ye girme diyen A B D'den bahsediyoruz. Araplar her şeyi parayla alabileceklerini sanıyorlar ama gelecekleri pamuk ipliğine bağlı, bunu artık görmeleri gerekiyor. Daha fazla bu Arap liderlerin ne olduğunu anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bu yüzden geçelim diğer konumuza. Libya'da bildiğiniz gibi bana göre zor olsa da yirmi dört Aralık'ta bir seçim süreci yaşanacak. Devlet başkanlığı için Hafter'den tutun Kaddafi'nin oğluna kadar herkes adaylık açıklıyor. Türkiye'mizin çıkarlarını ve anlaşmalarını ilgilendiren çok önemli bir seçim bu. Bu nedenle Türkiye taraftarı adayların isimleri çok önemli. Her ne olursa olsun her koşulda Türkiye ile beraber hareket edeceklerini açıklayan şu anki geçici hükümetin Başbakanı Dibeybe de devlet başkanlığı için aday olacağını belirtmişti biliyorsunuz. Dün çok ilginç bir haber düştü ajanslara Libya'da. Libya'da Misratalı Türk olarak bilinen Meclisin Şahin kanadından eski savaş pilotu ve İçişleri eski bakanı Fethi Başağa da dün Cumhurbaşkanlığına aday olduğunu açıkladı dostlar. Dibeybe ya da Başağa, ikisi de yeni Libya'nın yolunu Türkiye ile beraber yürümesi gerektiğine inanan ve bunu dillendiren kişiler. Yalnız bir farkları var. Dibeybe sakin bir kişiliğe sahip. Başağa ise eski asker olması hasebiyle şahin ve sert bir karaktere sahip. Türkiye için bu seçimlerin önemini tekraren anlatmama gerek yok sanırım. Akdeniz'den Kuzey Kıbrıs'a, adalardan Ege Denizi'ne kadar Türkiye için hayati bir öneme sahip yapılacak olan bu seçim. Ve Libya kesinlikle her ne pahasına olursa olsun Türkiye'nin yanında hareket etmeye devam edecek bir yönetimin elinde olmalıdır bu Libya meselesi. A B D'nin eski Rusya Büyükelçisi Michelle McFaul'un bir açıklamasına denk geldim dostlar. Bakın adam ne diyor? Rusya'nın Ukrayna sınırına yakın bölgedeki kışkırtıcı hareketlerine yanıt olarak Biden Türkiye'den Ukrayna'ya daha fazla SİHA göndermesini istemelidir diye bir açıklaması var adamın. Bu açıklamaya bizim askeri analistlerimiz ve yorumcularımız A B D bölgede çaresiz, Türkiye'ye muhtaç şekilde açıklamalar yapıyorlar. Bu kesinlikle yanlıştır. İki egemen ülke Ukrayna ve Türkiye neyi ne kadar alacağını Batı'ya mı danışacaktır?
Daha geçen hafta A B D ve Avrupa olası bir Rusya-Ukrayna çatışmasında kesinlikle Ukrayna'ya askeri olarak yardım etmeyeceklerini ve bu savaşa girmeyeceklerini açıkladılar dostlar. Ben altı ay önce A B D'nin Ukrayna'yı sahaya sürmesinin arkasında Türkiye'nin çatışma ortamına çekilmek istenmesi planının yattığını söyledim burada. Şimdi Rusya'nın Türkiye'nin Ukrayna'ya silah satışları nedeniyle Suriye'de ve Kafkas cephesinde bize karşı attığı adımlar ortadayken bu adamların çıkıp bu tarz açıklamalar yapması kesinlikle masumane değildir. Türkiye artık eski Türkiye değil. A B D'nin emriyle sahaya sürülecek bir ordusu da kesinlikle yoktur. Dolarla, onunla, bununla, hainleriyle bize saldırmasının da esas nedeni zaten budur. Bunu Necip milletimiz iyi anlamalıdır. Türk Konseyi'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na dönüştüğünün açıklanmasından sonra Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın poz verdiği haritanın basına yansımasından sonra Rus gazetelerini açıp bir okuyun. Rusların tüm gazetelerinde Türklerin Adriyatik'ten Pasifik'e kadar Türklerin yaşadığı tüm topraklara Turan gözüyle baktığı ve bunun bir işgal girişimi olduğu dillendiriliyor. Rusya'nın bu Türk ataklarına önlem alması isteniyor gazetelerde. A B D bir NATO üyesi ülkeye yaptırım uygulayıp F otuz beş programından çıkarırken daha ödediğimiz bir nokta dört milyar doları geri vermemişken A B D'nin Türkiye'nin sanki para kazanmamızı istiyormuş gibi Ukrayna'ya daha fazla silah satsın şeklinde yapılan açıklamaların ülkemizde bir iyilik olarak algılanması yanlıştır ve Batı emperyalizminin iyi anlaşılmadığının kesinlikle kanıtıdır. Ancak Türk devlet aklının olaylara çok daha farklı baktığını ve gerekli önlemleri de bu minvalde aldığını biliyoruz çok şükür. Topraklarımıza bir saldırı olmadığı takdirde tam da bu yükseliş yıllarımızda Türk devletinin Haçlı ordularının kavgasında işi olamaz. Buradaki soydaşlarımız için devletimiz gerekeni zaten yapacaktır. A B D Uzay Operasyonları Başkan Yardımcısı General David Thompson'ın yaptığı açıklamayı duyanınız var mı bilmiyorum. İtiraf niteliğinde yaptığı açıklamaya bakın şimdi. Rusya ve Çin A B D'ye oranla hipersonik füze teknolojisi konusunda daha ilerideler ve kendi savunma teknolojilerinde gelişme sağladılar. A B D çok hızlı bir şekilde Rusya ve Çin'in teknolojisine yetişmelidir şeklinde açıklamalarda bulundu. Şimdi ise çok daha önemli bir açıklamaya gideceğiz. A B D donanmasının deneyimli emekli komutanlarından Jerry Hendricks'in açıklamasına gideceğiz. Benim Türkiye'nin de bu teknoloji üzerinde çalıştığını düşündüğüm bir konuda açıklamalarda bulundu Hendricks. Bakın ne diyor. A B D'nin tüm uçak gemileri yeni nesil Çin ve Rus füzeleri karşısında savunmasız durumdalar. Bunu belirtmesindeki amaç şu. A B D uçak gemilerindeki füze sistemleri kıyılara uzak bir mesafeden Rusları ya da Çinlileri vuracak menzile sahip sistemler değil. Oysa örneğin Rusların bin sekiz yüz kilometreye kadar gemilerimizi vuracak sistemlere sahip oldular Ruslar. Bu da gemilerimizin hedef karaya bundan daha fazla yaklaşamayacağını gösteriyor.
F ve A serisi uçaklarını gemiden kaldırır, bombardıman için gönderirsek bu mesafeden uçaklarla irtibatı kaybederiz. Bu tehlikeyi önlemenin tek bir yolu var. Bu da uçak gemilerinde insansız savaş jetleri bulundurmaktır. Çünkü bu sistemler otonom çalışabilmektedir diyor Hendricks. Ben de hemen buraya bir not ekleyeyim. A B D uçak gemilerinin tamamı artık eski denebilecek konvansiyonel füzelere karşı kısa adı BIUS olan bir sistemle korunuyor dostlar. Ancak bu koruma kalkanlarının hiçbirisinin hipersonik bir füzeye karşı bir şansı yok. Ve dostlar, Rusların üç M yirmi iki Zirkon hipersonik gemi savar füzesi var. Bu bilgilerden sonra içimizde birileri A B D F otuz beş vermedi diye gülüyordu ya, kala kala insansız savaş jetine kaldınız diye eleştiriyordu ya, F otuz beşlerin deniz aşırı görevlerde ne kadar basitleşeceğini görebiliyorlardır sanırım. Ve T C G Anadolu'da insansız savaş jetimiz yerleştirildiğinde Türkiye'nin Afrika'dan Orta Doğu'ya nereleri vurup dönebileceğini hayal edebiliyorlardır sanırım. Türkiye'nin mius insansız savaş jetinin uçuş menzili iki bin kilometre ve uydu haberleşme sistemi ile donatılacağı açıklandı Selçuk Bayraktar tarafından biliyorsunuz. Yani A B D'nin deniz aşırı yapamadığı operasyonları iki yıl içerisinde Türkiye T C G Anadolu ile yapabilecek duruma gelecek. Size önemli bir bilgi daha vereyim. Videomuzu bu şekilde bitirelim. mius bir buçuk ton faydalı yük taşıyabilecek ve Rusların hipersonik gemisavar füzesinin savaş başlığı üç yüz ile dört yüz kilogram arasında. Ne demek istediğimi anladınız sanırım. Bu proje bittiğinde Türkiye gururlanacak, hasımlarımız ise titreyecek dostlar. Başka söze gerek yok sanırım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Destek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni derin mevzulara kadar Allah'a emanet olun dostlar.